Sevgili arkadaşlar, bu dersimizde çarpanlara ayırma konusunu anlatmaya çalışacağız. Konumuza ortak çarpan parantezine alma ve gruplandırma ile başlıyoruz. Çarpanlara ayırma konusunda arkadaşlar size verilen ifadeleri birden fazla ifadenin çarpımı şeklinde yazmaya çalışacaksınız. Burada da öncelikle ortak çarpan parantezine alma ve gruplandırmayı kullanmaya çalışacağız. Örneğin ax artı bx artı iki a artı iki b ifadesini çarpanlarına ayıracak olursak, burada gruplandırmayla işleme başlıyoruz. Önce x'leri bir grup, ikileri bir grup gibi düşünecek olursanız, ax artı bx'i x parantezine aldığınızda a artı b kalacaktır. Artı iki a artı iki b ifadesinde de iki parantezine alırsak yine a artı b kalacaktır. Buradan elde ettiğimiz bu iki ifadenin içerisindeki a artı b'ler ortak olduğu için tekrar a artı b parantezine alıyoruz. Buradan x birinci ifadeden, ikinci ifadeden de iki kaldığını görüyoruz. Böylelikle a artı b çarpı x artı iki şeklinde çarpanlarını ayırmış oluyoruz. Bir diğer örneğimizde ise x kare artı ax eksi x eksi a ifadesini çarpanlara ayırmaya çalışalım. Yine burada x kare artı ax'i birinci grup, eksi x eksi a'yı da ikinci grup gibi düşünürseniz, birinci grupta x parantezini alıyorum. X artı a olduğunu görürsünüz. İkinci grupta ise eksiler ortak, bakın dikkat edin. Eksi parantezini alırsanız yine x artı a kalacaktır. Şimdi x artı a parantezini alalım. X artı a parantezinde x eksi bir kaldığını görürsünüz. Bakın buradan x artı a'yı paranteze aldığınızda x kalacaktır. Burada ise x artı a'yı paranteze aldığınızda sadece bir kalacaktır. Önünde de eksi var. Eksi bir olarak yazacağız. Böylelikle ifademiz x artı a çarpı x eksi bir şeklinde çarpanlarına ayrılmış olur. Bir diğer örneğimiz ise a kare x artı ax kare eksi üç a eksi üç x şeklinde verilmiş. Birinci grup olarak a kare x artı ax kareyi düşünelim. İkinci grup olarak da eksi üç a eksi üç x'i düşünelim. Burada a kare x artı ax kare ifadesinde a ve x'ler ortak. A çarpı x parantezine aldığımızda a artı x kaldığını göreceksiniz. Burada ise eksi üç parantezine aldığınızda yine a artı x ifadesinin kaldığını görürsünüz. Yine ayırdığımız iki grupta a artı x'ler ortak. O halde a artı x parantezinde ax eksi üç olarak çarpanlarını ayırmış oluruz ifademizi. Bir diğer örneğimiz ise x küp artı iki x kare artı iki x artı dört şeklinde verilmiş. Yine burada x küp artı iki x kareyi bir grup, iki x artı dördü de bir grup olarak düşünecek olursak, x küp artı iki x kare ifadesinde x kare parantezini alıyorum. X küpten x kareye giderse sadece bir x kalacaktır. Artı iki x kareden x kareyi alırsanız sadece iki kalacaktır. Diğer tarafta ise iki parantezini alıyorum. Yine iki x'ten ikiyi aldınız, x kaldı. Artı dördü iki parantezini alırsanız iki kalacaktır.
X artı ikilerin ortak olduğunu gördünüz. Tekrar x artı iki parantezine aldığınızda x kare artı iki olarak ifademiz çarpanlarına ayrılmış olur diyoruz. Yani x artı iki çarpı x kare artı iki ifadesini elde etmiş olduk. Bir başka örneğimizde ise iki eksi x'in karesi çarpı x eksi bir artı bir eksi x'in karesi çarpı x eksi iki ifadesi var karşımızda. Bu soruyu çözmeye başlamadan önce x eksi y'nin karesinin y eksi x'in karesine eşit olduğunu söylememizde fayda var. Şimdi diğer tarafta x eksi iki var. Burada ise iki eksi x'in karesi var. X eksi ikideki ifadeyi iki eksi x şeklinde yazamayız ama iki eksi x'in karesi olduğu için bunu x eksi ikinin karesi yazmamızda bir sakınca yok. Çarpı x eksi bir artı bir eksi x'in karesini de x eksi birin karesi şeklinde düşünebiliriz. Çarpı x eksi iki diyoruz. Dikkat edecek olursanız artının sağında ve solunda x eksi ikiler ortak ve x eksi birler ortak. O halde x eksi iki çarpı x eksi bir parantezini aldığımızda burada x eksi ikinin karesinden bir tanesi gittiği için x eksi iki kalacaktır. Artı burada ise x eksi birin karesinden bir tanesi gittiği için x eksi bir kalacaktır. Düzenleyecek olursak ifademiz x eksi iki çarpı x eksi bir çarpı x x daha iki x eksi üç olarak çarpanlarına ayrılmış olur. Bir diğer örneğimizde ise iki a artı b'nin üç, x eksi iki y'nin ise eksi iki olduğu verilmiş. Buna göre iki a x eksi dört a y artı bx eksi iki b y kaçtır diye soruluyor. Burada bu görmüş olduğunuz grup birinci grup, bu görmüş olduğunuz grupta ikinci grup olsun. Birinci grupta iki a parantezini alacak olursak x eksi iki y kaldığını görürsünüz. İkinci grupta ise b parantezini alacak olursak yine x eksi iki y'nin kaldığını görürsünüz. Her iki tarafta x eksi iki y'ler ortak olduğu için x eksi iki y parantezinde iki a artı b kaldığını bulursunuz. X eksi iki y'nin değeri eksi iki idi. Çarpı iki a artı b'nin değeri de üç idi. Çarptığımız zaman sonucun eksi altı olarak bulunduğunu görürsünüz. Bir başka örneğimizde ise x kare eksi iki x eksi xy artı iki y bölü x eksi y ifadesinin sadeleşmiş biçimi soruluyor bize. Üst tarafta x kare eksi iki x'i bir grup, eksi xy artı iki y'yi de bir grup düşünecek olursak, birinci grupta x parantezini aldığınızda x eksi iki kaldığını görürsünüz. İkinci grupta eksi y parantezini aldığınızda, bakın eksi y parantezini alınca burada sadece x, burada ise eksi iki kaldığını görürsünüz. Bölü x eksi y. Daha sonra x eksi ikiler ortak olduğu için x eksi iki parantezinde x buradan x gelecek, eksi buradan da y gelecek, bölü x eksi y olur. Buradan x eksi y'leri sadeleştirirseniz en sade şeklinin x eksi iki olarak bulunduğunu görürsünüz.
Diğer bir örneğimiz ise iki çarpı m çarpı n eksi iki çarpı m çarpı k eksi t çarpı n artı t çarpı k bölü k eksi n ifadesinin sadeleşmiş biçimi soruluyor bize. Yine bunu birinci grup, bunu ikinci grup gibi düşünelim. Birinci grupta iki m'ler ortak, bakın dikkat edecek olursanız o halde n eksi k kalacaktır. İkinci grupta da eksi t parantezine alırsanız n eksi k kalacaktır diyoruz. K eksi n. Buradan n eksi k parantezinde her ikisinde de n eksi k'lar ortak. iki tane m eksi t olduğunu görürsünüz. Bölü k eksi n. N eksi k ile k eksi n'yi sadeleştirdiğinizde işaretleri birbirinin tam zıttı olduğu için eksi bir kalacaktır. O halde en son iki m eksi t'yi de eksi bir ile çarparsanız t eksi iki m olarak bu ifadenin eşitini bulursunuz. Konumuzun buraya kadar olan kısmında ortak çarpan parantezine alma ve gruplandırma ile ilgili örnekler çözdük. Şimdi iki kare farkından bahsedeceğiz. İki kare farkı hepinizin az çok hatırlayacağı bir kural. X kare eksi y kare ifadesine dikkat edin arkadaşlar. İki sayının kareleri farkı şeklinde düşünülmüş. Bunun açılımı birincisi eksi ikincisi çarpı birinci artı ikinci şeklindedir. Yani x kare eksi y kare x eksi y çarpı x artı y şeklinde açılır diyoruz. Şimdi buna göre x kare eksi bir ifadesini düşünün. Açılımı x eksi bir çarpı x artı bir olacaktır. Mesela x kare eksi dört ifadesini düşünün. Açılımı x eksi iki çarpı x artı iki olacaktır. Mesela arkadaşlar dört a'nın karesi eksi dokuzu düşünün. Bakın birincisi iki a'nın karesi, ikincisi de üçün karesi olduğu için iki a eksi üç çarpı iki a artı üç şeklinde açılacaktır. Şimdi mesela burada x üzeri dört eksi y üzeri dördü düşünecek olursak iki kare farkında derecelerin yarısını alarak açıyorsunuz. Bakın o halde x kare eksi y kare dörttü, yarısını aldık ikiye düştü bakın. Bir de artılısını yazıyoruz. X kare artı y kare şeklinde. Örneğin arkadaşlar x eksi y olsaydı üzerleri bir olduğu için bu açılımda x üzeri bir bölü iki eksi y üzeri bir bölü iki çarpı x üzeri bir bölü iki artı y üzeri bir bölü iki olacaktı. Bunu da düzenleyecek olursak bu ifadenin karşılığı kök x eksi kök y çarpı kök x artı kök y şeklinde bulunacaktı diyoruz. Demek ki iki kare farkı dediğimiz açılım birinci terim eksi ikinci terim çarpı birinci terim artı ikinci terim şeklinde açtığımız ifadeye deniyor. Yine örnek olarak x kare eksi dokuzu açacak olursak nedir? X eksi üç çarpı x artı üç şeklinde açılacak. dört x kare eksi on altı y kareyi düşünecek olursanız birincisi iki x'in karesi eksi ikincisi dört y'nin karesi olduğu için iki x eksi dört y çarpı iki x artı dört y şeklinde iki kare farkından açabiliriz bu ifadeleri de.
X üzeri dört eksi on altıyı iki kare farkından açacak olursak, x üzeri dört biliyorsunuz x karenin karesi, on altıda dördün karesi. O halde x kare eksi dört çarpı x kare artı dört olarak açılacaktır. Eğer istiyorsak x kare eksi dördü tekrar x eksi iki çarpı x artı iki şeklinde çarpanlarına ayırabiliriz. Yine x kare eksi bir bölü x kareyi düşünecek olursak x eksi bir bölü x çarpı x artı bir bölü x şeklinde iki kare farkından çarpanlarına ayırırız. Peki x eksi iki ifadesinin iki kare farkından çarpanlara ayrılışı nasıldır? Burada x'in derecesi bir, ikinin de derecesi bir olduğuna göre kök x eksi kök iki çarpı kök x artı kök iki şeklinde çarpanlarına ayrılmış olur. Burada şuna da dikkat etmek lazım. Mesela desem ki ben size kök beş eksi kök üç çarpı kök beş artı kök üç ifadesinin eşiti nedir desem. Bu da neyin açılımıdır arkadaşlar? beş eksi üçün. Yani bunun sonucu iki olarak bulunacaktır. Bir diğer örneğimizde ise a eksi b eksi c'nin karesi eksi a artı b artı eksi c'nin karesi ifadesini iki kare farkından açalım. Şu görmüş olduğunuz birinci terim, bu görmüş olduğunuz ise ikinci terim. İki kare farkında birinci terim yani a eksi b eksi c eksi ikinci terim yani a artı b eksi c çarpı birinci terim yani a eksi b eksi c artı ikinci terim yani a artı b eksi c olacaktır. Burayı düzenleyecek olursak parantezleri açalım. A eksi b eksi c eksi a eksi b artı c olacaktır. Çarpı. Burada zaten aradaki artı olduğu için parantezleri direkt açık olarak yazdık. B'ler gidecek. Burası iki a eksi iki c olacak. Burada ise a'lar gidecek. C'ler gidecek. Eksi iki b olacak. Çarpı iki a eksi iki c olacak. Yani sonuç olarak şu ifadeyi iki parantezine alıp bununla çarpacak olursak eksi dört çarpı b a eksi c ifadesi elde edilir diyoruz. Başka bir örneğimiz ise yüz birin karesi eksi doksan dokuzun karesi eşittir yüz çarpı x denklemini sağlayan x değeri kaçtır diye sormuş. Yine burada şu ifadeyi iki kare farkından yüz bir eksi doksan dokuz çarpı yüz bir artı doksan dokuz şeklinde ayırırsak yüz çarpı x oldu. yüz bir eksi doksan dokuz iki olacaktır. yüz bir artı doksan dokuz da iki yüz olacaktır. yüz çarpı x. Buradan iki yüz ile yüzü sadeleştirirseniz x'in dört değerini aldığını görürsünüz.
Bir diğer örneğimizde ise altmış birin karesi artı elli birin karesi eksi altmışın karesi artı ellinin karesi ifadesinin sonucu soruluyor bize. Öncelikle parantezi açalım. altmış birin karesi artı elli birin karesi eksi altmışın karesi eksi ellinin karesi olacaktır. Burada birbirine yakın olanları, yani altmış birin karesi eksi altmışın karesini yan yana düşünecek olursanız artı elli birin karesi eksi ellinin karesini de yan yana düşünelim. İki kare farkından açacak olursak altmış bir eksi altmış çarpı altmış bir artı altmış ifadesiyle karşılaşırız. Artı yine elli birin karesi eksi ellinin karesini de iki kare farkıyla açacak olursak elli bir eksi elli çarpı elli bir artı elli olduğunu görürsünüz. Buradan altmış bir eksi altmış bir olacak çarpı altmış bir artı altmış yüz yirmi bir olur. Artı elli bir eksi elli bir olacak. elli artı elli bir ise yüz bir olacaktır. yüz yirmi bir ile yüz biri toplarsak arkadaşlar iki yüz yirmi iki değerini bulmuş oluruz. Konumuzun bu bölümünü burada bitirdik. Diğer bölümümüzde kaldığımız yerden devam edeceğiz.